Gemi su almaya başlayınca tüm pislikler su üstüne çıkmaya başladı. Geçen Feridun Niğdelioğlu, şimdi ise Yağız Sabuncuoğlu kurulan troll oluşumunu ifşa etmeye başladılar. Bir dinleyelim.
Ben senin üç tane temasta olduğun kulübün profesyonellerini biliyorum mesela. Bana dediler, ben seninle geçen hafta iki hafta önce tartıştığımda sen de bana dediler ki ya kardeşim bu Nuri'yi biz tanıyoruz.
Bak benim bir tane bir tane peki evet,
Dur biz konuşalım onunla. Üç tane eski profesyonel. Şu an üçü de kulüpte yok.
evet,
Biri dışarıdan da sosyal medyada takipçisi olan birisi. Direkt olarak bu troll yapılanması özel- üzerinde konuşan birisi.
evet.
İkincisi, birisi direkt olarak mevcut yönetimin iletişim danışmanlığını yapan kişi. Seni onlar söyledi zaten bana. Senin fotoğrafını atan onlar, seni numaranı atan onlar, senin ismini veren onlar. Bu adam Fenerbahçeli.
Ya şu an var ya yalan konuşuyorsun. Şu an yalan konuşuyorsun. Benim zaten benim kulüpte benim benim kulüpte bak benim kulüpte bilgilerim olabilir zaten benim kulüpte.
Yani yeni yalan konuşayım. Sen bana burada diyorsun ki isimlerini ver. Ama ben bu adamların isimlerini veremem sana.
Ama benim kulüptekilerle bir Allah'ın kuluyla benim ne evet
Tamam da sen hatırlıyor musun mevzuları kulüple ilgili? Seninle ilgili bir sıkıntı olmuştu. Seninle ilgili davalar, mavalar, mevzular olmuştu.
evet evet.
Hatırlıyor musun? Orada seni kim kurtardı kardeşim, onu söyle.
Kim kurtar? Kimse kurtarmadı. Ne anlatıyorsun ya?
Ya nasıl kurtarmadı seni, orada Hupeler sana destek verdi ya.
Kimse kurtar. Ya benim ben dava görmedim bir kere ya. Benim telefonuma el koydular. Ben dava görmedim. Ne anlatıyorsun? Davalık bir şey bile olmadı ya. Sadece gittiler.
Sana orada hu...
Sadece hangi Ayşegül Hanım mı ne vardı? Öyle birisi vardı avukat. Sadece mevzunun no ya tamam da bir dinle ben sana anlatırım.
Tam Ayşegül Hanım nerenin avukatı?
Diyorum ki sadece sadece.
Ya güzel kardeşim, Ayşegül Hanım nerenin avukatı onu
Arkadaşlar ne oldu ya? Birdenbire Galatasaray bir paylaşım yaptı. Sosyal medyada fonlanan fonlanmayan herkes bir tedirgin oldu. Biraz bekleyin, kimler kimler tarafından fonlanmış, hangi hesaplar kimler tarafından yönetiliyor yakında ortaya çıkacak. Biraz sabır.